Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. 15'inde yar.
Hasatımızı yaptık. Bu yıl çok güzel. Ürünlerimiz iyi.
Gülnar nohutumuz meşhurdur. Çabuk pişer, lezzetlidir.
Projemizin amacı atalık tohumlarımızın korunup, geliştirilip ve gelecek nesillere aktarılması. Mersin yöresinde Gülnar nohutu olarak bilinen nohut çeşidinin yaygınlaştırılması için uğraştık.
Bu destekler büyük önem arz ediyor. Çiftçilik tükenme noktasına geldi. Ata tohumları artık tek tek yok olmaya başladı. En azından bunun yeniden canlanmış olması iyi bir katkı.
3 yılda 8 mahallede 71 üreticimize 355 dekar bir alanda 4260 kilogram tohum desteği sağlamış olduk.
Bizim toprağımızdan, havamızdan Gülnar nohudumuz tescillidir. Markadır.
Ata tohumumuz bitmek üzereydi. Yeniden meydana geldiği için de memnunuz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.